Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PES oynuyoruz. Ama arkadaşlar bakın daha demin ne çıktı? Oo, Rummenigge çıktı arkadaşlar. Daha demin ikon Rummenigge'yi çıkarttık. Ondan sonra Bergkamp ve Del Piero'muz da burada. Böyle bir takım var. Arkadaşlar daha demin Rummenigge'yi çıkarttım, biliyorsunuz ki o ikon pakette. Şu arkadaşlar ben hala şoktayım. Rummenigge'nin ikon kartını çıkarttık. Buradaki. Durun bir girip hemen gösterelim. İşte bunu çıkarttık arkadaşlar. Şu anda bizde var. Arkadaşlar şu anda hala şoktayım. Arkadaşlar yüzü geçiyor Rummenigge. Bir de Bayern Münih forması yaparsanız ikon olduğu için. 97 oynuyor. Bir de bariyer şeyi de seçtim. Çift dokunuz üzerine baskı yapma, kafa, uzun mesafe füzesi, uzun mesafe şut çekme, yükselen şutlar, akrobatik hareketler, anında şut, dış plasesi, kaptanlık da var. Ani hücumla top sürme, fırsatçı golcü, çılgın koşu, hızlanan mermi. Arkadaşlar şutları çok sert ve çok iyi gidiyor. Hemen şimdi buna 10 numarayı ve şeyi verelim. Şimdi forma ayarları diyelim. Ya bu değil. Bu diyoruz. Heh. Forma numaralarını düzenle. Rummenigge'ye onu verelim. Verdik. Mbappe yedekte kalsın. Tamam ya, diğerlerine karışmayalım. Kaptanı da, kaptan kim? Şey, Koulibaly olmasın, onun yerine forma takımı ön pozisyonları. Kaptan nerede Rummenigge'miz? İşte burada. Kaptan Rummenigge köşe vuruşlarında Zico kalsın. Uzun serbest vuruşlarını gene vursun. Kısa serbest vuruşlar. Zico. Penaltı vuruşu. Mbappe'ymiş gene de. Tamam. Şimdi maçlar yapacağız. Bakalım. Arkadaşlar Rummenigge ya iyi. Hemen şuradan böyle yapalım. Aksiyon maçı diyoruz. 4000 veriyormuş. Profesyonel dedik. Ve maç başlayacak. Milan evinde bizi ağırlıyor. Rummenigge, Mbappe. Ön üçlüm çok iyi. 90 95'in altında oyuncu yok. Üçlü üçü. 101, 97, 96 arkadaşlar çok iyi. Hadi bakalım.
Arkadaşlar taktik yaptım. Taktikten çıktı. Ben onu bir yerde görmüştüm. Bir kez Salimovic'e tıklayacaksınız. Sonra Salimovic işte ona. Ondan sonra Mateus'a, sonra bir daha Salimovic'e. Sonra üç kez anlaşa basıp iptal et, iptal et, üç kez basacaksınız ona. Ondan sonra açacaksınız. Çıkıyor. Ben de daha demin çıktı. Şimdi Bennacer verdi pasını Tonali. Tonali. Bir topu Hernandez. Vur oğlum. Aferin. Mbappe. Rummenigge pas dedi. Hop dedi Rummenigge. Rummenigge. Hop dedi Rummenigge. Ah be. Baskı yapın. Baskı baskı baskı. Junior, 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 Junior. Helal. Hernandez verdi pasını. Hop dedi Rummenigge. Hop dedi Rummenigge. Verdi. Mbappe verdim. Zico ve gol! Zico! Zico, Zico, Zico. Bom! İşte Rummenigge'nin pası. Mbappe havalandırdı ve boom! Balan şut yaptı. Yani Zico. Giroud maçı başlattı. Romagnoli. Tomori. Romagnoli. Tonali. Şimdi gitti. Olmadı. Romagnoli. Baskı var Mbappe'den. Büyük baskı geldi. Baskı yaptı Zico. Allah. İndir Kuli. Olmadı. Bram. Verdi pasını. Koş defansa Koulibaly. Hernandez baskı yaptı, olmadı. Bennacer. Köşede Calabria. Şimdi büyük bir pas hatası. Rummenigge. Rummenigge gidiyor. Rummenigge gol! Rummenigge ilk golünü attı. Rummenigge. Çok güzel bir plase şutlarıymış. Plase ve gol. 2-0 oldu. Rummenigge ile hemen golümüzü attık. Romagnoli verdi pasını Tomori. Baskı yap oğlum. Junior Zico. Hop dedi Zico. Zico olmadı. Tomori. Florenzi. Florenzi verdi pasını. Rafael Leo. Tonali. Giroud. Koulibaly baskı. Helal lan. Paul. Verrat. Hop dedi Embo. Hop dedi Embo. Helal Embo. Hop dedi Rume. Rume. Rummenigge. Meglan.
İndir oğlum. Şimdi Tonali, Brahim, Giroud, Giroud, Koulibaly, Koulibaly helal. Şimdi verdi Zico. Zico'dan Rummenigge. Verdi pasını. Zico, Rummenigge pas istedi, geçmedi be. Florenzi verdi pasını. Tonali. Tonali'nin de pası Rafi Leo. Leo. Florenzi. Allah. Baskı yapın. Diego Carlos Koulibaly. Yedik. Giroud. Sıkıntı yok, 2-1. Tamam, devam edelim. Rummenigge maçı başlattı. Helal Verratti. Verdi. Embo. İndirdi. Hop dedi Rume. Hocam faul yok mu? Şimdi Mbappe verdi pasını. Hop dedi Rume. Rume çevirdi. Şimdi Verratti verdi Embo. Embo indirdi, offside mı? Değilmiş. Ah be. Ben offside diye rastgele vurdum da değilmiş. İkinci yarıya biz başlayacağız. Arkadaşlar Rummenigge çıktı. Hala ben var ya şoktayım. İndir hocam. Junior, Junior, Junior. Helal Embo. Ver Rummenigge. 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 Vur Rume. Ah be. Çarpmasa belki girerdi. Aman aman aman. Takım güzel oldu ya. Değil mi? Arkadaşlar. Mbappe'miz 101. O da Rummenigge'de 100, 100 oluyor. Yani iki tane 100 oyuncumuz olur. Şimdi Giroud iyi döndü. Giroud tutun lan. Lan. Lan baskı yapmıyor bizim defans. Helal lan. Hocam bir şey yok hocam ya. Değmedi bile ya. Kart mı? Sarı kart. Tutun içeri. Tonali geliyor. Zico. Allah! Aferin kaleci. Kontratak. Rummenigge. Rummenigge. Şurada kaçan Embo'yu gördüm. Embo. Embo süratli. Mbappe. Mbappe. Verdi pasını. Zico indirdi. Vur Rume. Zico tekrardan. Embo indirdi. Geçmedi. Ah, olmadı ya. Bravo Zico. Verdi. Rummenigge. Dışarıya. Sol ayak vurdu. Sıkıntı yok reis. Daha Rummenigge'nin ilk maçı. Daha arkadaşlar çıkar çıkmaz da video çektim. Hiç daha bir maç bile oynamadım Rummenigge'yle.
Hernandez. Zico. Verratti. Verdi, geçmedi, taç mı? Hemen taç kullanalım. Ver oğlum. Verratti. Mbo. Hop dedi Mbappe. Verdi. Rume. Rume. Nige dışarıya. Döndü vurdu ama bak orada çok iyi vücut çalımı verdi bak. Bak şimdi. Hop. Orada çok iyi vücut çalımını attı. Bir gol daha bekliyorum hadi bana. Basın. Helal lan. Ver Verratti. Verratti helal. Rummenigge. Rume. Nige. Ah be. Keşke normal vursaydım plase yerine. Rummenigge, Rummenigge. Olsun Rume, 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 Rume. Taş, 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 taş. Ona kullan. Rummenigge taç mı kullanacaktım ben? <laughs> Bu duruma da mı düştüm lan seni? Şimdi Rume. Rume. Hop dedi Rume. Hop dedi Rume. Rume. Nige. Ah be. Sen ne yapıyorsun? Keşke bir kez. Koşun. Tonali. Baskı yapma. Mike'dan. İndir lan Hernandez. Hernandez. Hocam. Nasıl bana faul var ya. Helal. Zico. Verembo. Rume. Hop dedi Rume. Rume. Niye? Kaleci son anda. Baskı yapın. Şimdi Rafael. Rafael. Baskı yap Hernandez. Koulibaly helal. Hernandez. Embo. Rume. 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 Rume'den çalım üstüne çalım. Rume ah be. Orada var ya 4 kişiyi çalmadı. Helal lan Rume. Maçın adamı bence Rume. Neden bak. Hop Rummenigge. 7.5 ortalamayla kral. Maçın adamı oldu. Bakalım. Sözleşmesi bitmiş. Diego Carlos. Basıyoruz hemen. Şimdi. Oo, vermedi. 49 kaldı. Bir maça geçip gelelim. Ve kartımıza Sao Paulo gitti. Hadi bakalım. Rummenigge'miz hazır. Kim yukarıya bakıyor? Ha, Henderson. Ne yapıyorsun? Müller de aşağı bakıyor abi, şaka mısınız siz? Yukarıya bakan 3 kişi var la takımda.
İyi kalemiz sağlam yukarıya bakıyor Alisson. Ve maçımız başlayacak. Allianz Ankara Allianz Rummenigge. Rummenigge, Rummenigge, Rummenigge. Hop dedi Rummenigge hocam. Keşke Rummenigge'nin genç hali olsaydı ya. Orada bu 35 falan var ya, hele bak. Yaşlı yaşlı. <laughs> Adam şimdi bunamış, ihtiyar olmuş zaten. <laughs> Like'ın. Benito hocam. Baskı yapın lan. Igor. Igor. Oy. Adamsın lan. Verratti. Ben. <laughs> Pazara yedi. Oy gitti. Adamın bacak gitti. Para lan Zico. Hop dedi Zico. Hop dedi Zico. Hernandez. Embo verdi. Rummenigge bastır. Rummenigge. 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 Hadi lan bunlar işte. <laughs> Aa, sarı kart yedik. Evet, sarı. Zico'muz sarı kart gördü. Diego Costa. Igor Vinicius baskı yapın. Berat helal lan. Çok iyi baskı yapıyor. Bekle Rume. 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 Rummenigge. Ay asfalt. Direkten girsen ne olacak tabii. Dakikalar 21. Reynaldo, Reynaldo, Reynaldo. Baskı yapın, baskı, baskı, baskı. Diego Carlos. Zico. Ay iyi ki değmedi lan. İkinci sarıdan kırmızı var. Hocam işte avantajı oynasın. Oo, kırmızı kart oldu. Ne kadar öldürü koyarız. Bura bende. Pas oynama lan. Hay yapacağın şey. Hernandez adamsın. Şimdi Rummenigge. Bastır Rummenigge. Hop de hocam ama faulüm vermiyor bu. Adama dokunsak faul veriyor. Alisson. Ver şurada köşeye. Hernandez. Diego Costa. Diego Carlos pardon. Oha. Nasıl bir omuz lan? Rummenigge vuramadı.
Neydi? Rummenigge ne yapıyorsun o ne? Rummenigge! Oha! O ne be? Bakın bakın. Uy! Oha, ben dedim. Öf bol mu dedim. Bakın sarın izleyin. Abi çok iyiydi. Bak bak. Kaleyi görmedi be. Uy. Rummenigge'ye yakışır bir gol geldi. Rummenigge. Ben de diyorum bu adam niye böyle atamıyor? Uzaktan atıyor. Zaten orada da gördük. Uzaktan füze diyor. Oy o ne la? Abi çok iyiydi. Helal lan Rummenigge. Çıktı hocam taç. Ya. Taç mı vermedi hakem? Hakem tacımı ver hakem. Verratti. Aa değmedi. Sizde o bas. Bas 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 bas. Lan. Kuliye. Alisson. Carlos. Cancelo. Henderson. Zico indirdi. Verratti verdi. Mbappe. O da verdi. Hop dedi Rume. Rume. Vur Rume. Ve maçın ilk yarısı bitiyor. İkinci yarıya geçiyorum. Ve maçın ikinci yarısında başladı tekrardan. Bruno Alves verdi pasını. Reynaldo, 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 Reynaldo. Rumer'ye bitir onu. Baskı yapın. Bas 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 bas. Hiçbir şey yok. Tut onu. Helal. Ama geri kaptırmayaydın iyiydi. Rume baskı yap. Zico basın basın. Top alın. Lan bir saattir adamla top. Allah kale boş. Kale boş. Koş kaleye. Lan yanlışlıkla kaleci çıkarmışım. Cancelo. Allah. Henderson. Baskı yapın lan. Allah. Allahu Ekber. Korner mi? Bakalım. Değil mi? Değil. Yes. Lan nereye attın oğlum? Eski dizilişe alışmış orada sağ kanat oynuyor ya. SLK. Hocam. Vur Koli. Çok rahat. Zico. Allah. Alisson helal. Şurada hemen hemen kalk kalk yatma. Daha bir gol var maçta ya. Yazıklar olsun oğlum ya. De ki Roma'ya Embo. İndir. Hocam. Ulan siz Rummenigge'nin takım arkadaşına ayar mı yaptınız lan? <laughs> Şimdi Rummenigge yedi size.
Like'ın eder. Adam eder. <laughs> Uzaklaşın hemen. Allah. Buran baskı yapmadı. Yapsa belki yapabilir. Verdim. Embo indirdi. Tekrardan. Kylian Mbappe, ah be. Ay. İyiydi iyiydi. Evet. Zico içeriye orta. Vur Cancelo. Vur be. Aa, vuramadılar. Hernandez. Hernandez. Ah be. Rume. Rummenigge. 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 Hop dedi Rume. Rume hop. Hop. Hocam. Cancelo. Ah be. Hep almaya çarpıyor şutlarım ya. Baskı Verratti, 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 Verratti gücü. Baskı yapın. Verratti baskı. Devam ettir. Aa! Allah. Oy, sarı kart. Dedik. Mı? Oha! Oha, kavga çıktı. Aha, kavga çıktı. Bas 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 bas. Vur vur vur. Yumruk at yumruk. <laughs> Aha, hayret bu. Öbür pozisyonlara kart veriyorum, buna kart vermiyorsun hakem. Bravo. Gerçekte olsa ikisine de sarı kart verirdi. Birbirlerine girdiler ya. Ama maalesef ki bu oyun. Verratti çok iyi kontrol. Rummenigge. Artı bir hakem. Verdim. Mbappe. Tekrardan oğlum Mbappe düzgün pas verdi, adam vursun adam ya. Bitti. Ve maç bitiyor. Rummenigge'nin şahane golüyle 1-0 yendik. Hadi bakalım. Alisson. Yuh. 1580 ne lan? 4000. Ba, Hernandez gitti. Şimdi buraya nerede Mert Müldür'ümüz? Sağ bek, sol bek oynatıyoruz. Sol bek yok takımda. Bugünlük videomuz bu kadar. Hepinize görüşürüz man.